Erbakan'ın Atatürk yaklaşımları ve yorumları. Profesör Doktor Necmettin Erbakan'ın 10 Kasım 2010 tarihinde Saadet Partisi Genel Başkanı iken Atatürk'ün vefatının 72. yılı dolayısıyla yayınladığı mesaj, tarihi gerçekler ve talihli müjdeler içermekteydi. Atatürk'ü milli mücadeleye öncülük etmiş büyük bir komutan olarak nitelendiren Erbakan'ın, Gazi Mustafa Kemal Atatürk milletimizin bağımsızlık konusundaki vazgeçilmez kararlılığını arkasına alarak Türkiye Cumhuriyeti'ni kurmuş birisidir. Öncülük ettiği milli mücadele hareketiyle milletimizin esarete asla boyun eğmeyeceğini bütün dünyaya göstermiştir tespitleri oldukça anlamlı ve önemliydi. Milli Görüş lideri olarak Aziz Hocamız yaptığı yazılı açıklamada Atatürk'ün muasır medeniyet hedefine ancak devleti ve milletiyle bütünleşip kucaklaşmış, ekonomik ve teknolojik gelişmesini tamamlamış, insan hak ve özgürlüklerini sağlamış bir Türkiye ile ulaşılıp aşılabileceğini kaydetmişti. Erbakan hocamızın Atatürk'le ilgili bu takdir edici ve sahiplenici sözlerini 2010 senesinde ve vefatına yakın bir süreçte ifade etmesi, hiçbir resmi, hukuki ve siyasi mecburiyeti olmadan ve bir nevi vasiyet gibi dile getirmesi oldukça önemliydi, samimiydi ve ders vericiydi. Artık aziz milletimizin ve özellikle milli görüşçülerin hocamızın bu tespit ve tavsiyelerine uygun düşünüp değerlendirmesi gerekirdi. Milli Çözüm ekibinin Atatürk'le ilgili yazılarını ve yorumlarını özel ortamlarda tasdik ve teşvik eden hocamız, Milli Gazete'de yayınlanan bu 10 Kasım mesajıyla artık alenen de bizleri ve milli çözümün istikametini desteklemişti. Yakın tarih yeniden yazılıyor. Üstad Ahmet Akgül'ün kaleminden Bizim Atatürk. Milli görüş düşünceli ve Kuvayi Milliyeci bir düşünürün Büyük Atatürk'e farklı, aykırı ve ferahlatıcı bir yaklaşımı. Yakın tarihimizi enine boyuna tartışmaya açacak ve karanlık noktaları gün yüzüne çıkaracak orijinal bir çalışma.